Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Megastar Tarkan'ın Geççek adlı şarkısının klibi saat dün akşam yirmi birde YouTube'da yayınlandı. Geççek yayına girdiği an gündem oldu. Tarkan'ın klibinde pandemi döneminden gençlerin sorunlarına kadar birçok konuya yer verdiği görüldü. Twitter'da Tarkan ve Geççek etiketleriyle yüz binlerce paylaşım yapıldı. Sosyal medyada Tarkan'ın yeni şarkısında geçen geldiği gibi gitçek, her şeyin sonu var, bu çile de bitecek, hadi yeter artık fena bunaldık, düş babam artık düş yakamızdan şeklindeki sözler için politik bir mesaj verildiği yorumlara yapıldı. Tarkan'ın şarkısı siyasilerin de gündeminde yer aldı. Sosyal medya kullanıcıların bazıları şarkıyı yeni marşımız, seçim şarkısı gibi ifadelerle paylaştı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Tarkan'ın paylaşımını alıntılayarak çoğu gitti, azı kaldı notu ile Twitter hesabından paylaştı. Akşener'in paylaşımının ardından C H P sözcüsü Faik Öztrak ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de söz konusu şarkıyı paylaştı. Öztrak şarkının sözlerini paylaşırken Soyer de sevgili Tarkan'ın söylediği gibi o çiçekten günler çok yakında, geççek geççek ifadelerini kullandı. Geççek şarkısının sözlerinin hükümete hedef aldığı iddia edildi. Şarkı yayınlandıktan dakikalar sonra T V yüzde gazeteci Erdoğan Aktaş moderatörlüğünde ekrana gelen Sağlı Sollu programında masaya yatırıldı. M H P'li Metin Özkan, Geççek şarkısını Tarkan'a H D P sufle verdi dedi. Metin Özkan devamında Tarkan'a yakalarsam mucuk mucuk sözlerini de hatırlar ifadelerini kullandı. Özkan klipte korsan yayın yapıldığını öne sürerken insanların dinlenmesinin kliple normalleştirilmek istendiğini iddia etti. Diriliş Postası'nın yazarlarından Murat Özer de Tarkan'ın şarkısının C H P tarafından sipariş edildiğini iddia etti. Canlı yayında tartışma çıktı. Barış Yarkadaş ise bu iddiaya gülerek karşılık verdi. Program sunucusu Erdoğan Aktaş da araya girerek Murat Özer'e kanıt sordu. Murat Özer iddiasına kaynak olarak şarkıyı C H P'lilerin paylaşmasını gösterdi. Yeni Akit adlı yayın organı imla hatalarıyla dolu haberinde Tarkan'ı Türkçeyi katletmekle suçladı. Tarkan'ın suratını kapattığı bir fotoğrafına yer veren Akit, sanatçının İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde C H P'ye destek verdiğini söyledi. Akit, iki bin yirmi üç seçimleri öncesi C H P yandaşı Tarkan'dan muhalefete seçim şarkısı ve Tarkan'dan muhalefete seçim şarkısı Kılıçdaroğlu'nun o sözleri gündem oldu. Yalakadan sanatçı olmaz başlıklı iki haber daha yayımlandı. Hürriyet gazetesinin genel yayın yönetmeni Ahmet Hakan, Tarkan'ın Geççek şarkısından Melih Gökçek'i ima etti anlamını çıkarırken, bu toplum bunu kaldıramaz dedi. Hakan bugünkü köşe yazısında şunları yazdı. Tarkan'ın son şarkısına Geççek adını vermesi pek bir sorun teşkil etmiyor toplumumuz açısından. Hep birlikte idare edebiliriz ama Tarkan her geççek dediğinde hepimizin aklına Melih Gökçek'in gelecek olmasını ne yapacağız? Bu toplum bunu kaldıramaz Tarkan.
Yeni Akit'in Ankara temsilcisi Hacı Yakışıklı da Tarkan'ın şarkısının Fethullah Gülen'in emirleri doğrultusunda yazıldığını ima etti. Sosyal medyadan Pensilvanya'dan yazdırılan şarkı sözlerinin hiçbir hükmü yoktur paylaşımında bulunan Yakışıklı'ya sosyal medya kullanıcıları kendisinin zamanında attığı Gülen'i öven demeçlerini hatırlattı.